Konteyner kentte dikiş kursu 3 yönden kazandırıyor. Hemden kursiyerlerini mutlu eden kurs. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Halk Eğitim Müdürlüğü'nün İbrahim Çeçen Vakfı konteyner kentte açtığı dikiş kursu, kursiyerlerini 3 yönden kazandırdığı bildirildi. İskenderun Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü Kurs Şefi Münevver Dike yönetiminde, İbrahim Çeçen Vakfı konteyner kentte yaşayan 24 kursiyerin katıldığı dikiş kursunda, kursiyerlerle birlikte yürütülen çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Konteyner kentte açılan kursa ilgi gösteren depremzede kadınları, hem meslek öğreniyor, hem de aldıkları siparişleri yaparak ev ekonomisine katkı sunuyor, aynı zamanda çalışma ortamında kendilerini terapi ediyorlar. Konteyner kentte çalışmaları kursiyerlerle birlikte sürdürdüklerini ifade eden kurs şefi Münevver Dike, kursiyerlerimizle birlikte dikiş çalışmaları yapıyor, onlara maddi ve manevi destek olmaya çalışıyoruz, dedi.
Dediğim gibi burada kursiyerlerimle birlikte dikişler yapıyoruz. Onlara katkıda bulunuyoruz her konuda. Maddi manevi her konuda destek sağlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki hala bu deprem sürecini atlattık ama ruhen, bedenen hala aynı şeyleri yaşıyoruz. Burada kursiyerlerimle birlikte dikiş yapıyoruz. Dışarıdan da iş aldığımız zaman onları da kursiyerlerime bir ek katkı sağlıyoruz. Burada dikiş, yani her şekilde geçen mesela perde siparişi aldık. O şekilde dikişlerimizi yaptık. Keplerimizi yaptık. Mezuniyet için kıyafetler yaptık. Bu şekilde ilerliyoruz yani kıyafet isteyenlere kıyafet, kendi kendilerinin ihtiyaçlarını gördüler ilk başta. Yani her şey bir yana kendilerinin ihtiyaçlarını sağlamak. Biliyorsunuz ki depremde birçok insanımızın evi yıkıldı ve hiçbir eşyaları kalmadı. Gelen yardımlardan sağ olsunlar, hani onlar büyük geldi, küçük geldi. Küçükleri daha küçük insanlarımıza göre yaptık. Büyükleri küçülttük, kendi bedenlerine göre yaptık, giyindiler. Bu şekilde mutluyuz. Bir aile olduk biz burada onlarla birlikte. Onlar zaten benim kursiyerlerim hepsi buradan. Burada konteyner kentte yaşıyorlar kendileri. Onlar bile hocam çok güzel oldu. Hani çok güzel bir aktivitemiz oldu. Yani bu şekilde birlikte gidiyoruz. Bayramda vakıfımız sağ olsun, hani buradaki konteyner kentin yöneticileri bayramlık kumaşlarını aldılar kendilerine. Her kursiyerim kendine bayramlıklarını burada kendilerine diktik. Ve bayramda giyindiler, çok mutlu oldular. Bu bizim için çok büyük bir mutluluk yani.
Gelmiyor.